Ha, buraya ne olmuş? Aa, inşaat darmadağın. Hemen haber vermeliyim ekibe. Arkadaşlar, arkadaşlar buraya gelin, size ihtiyacım var.
Ne oldu?
Aa, ne oldu arkadaşım? Of, of. İnşaat var. Orada her yer darmadağınık. Oraya yardım etmemiz gerekiyor. Tabii ki. Biz inşaat arabalarıyız zaten. Hadi gidelim.
Tamam, gidelim.
Beni takip edin. İşte geldik.
Bakalım neye ihtiyacımız varmış. Hmm, burada tuğlaya ihtiyaç var. Ben biraz tuğla getireyim. İşte burası. Buradan biraz tuğla almalıyım. Kırmızı, yeşil, turuncu ve mavi. Bu kadar yeterli. Tamam, gidebilirim artık. Oy, biraz daha yavaş gitmeliyim. Bütün eşyaları dağıttım. Şimdi geri alalım. Yeşil, mavi, turuncu. Şimdi gidiyorum. Ben geldim. Artık yapabiliriz. İşte tamam. Bunlar da bahçe duvarı. İşte oldu.
Ben de yol yapacağım. Onun için çimento almalıyım. Gidiyorum. Oh, geldim işte. Çimento fabrikası. Çimento doldurmak için hazırım. Bu kadar yeter. Teşekkür ederim. Görüşürüz. İşte geldim. Çimentoyu dökebiliriz şimdi. İşte döküyorum.
O zaman ben yol için malzemeleri almaya gidiyorum. İşte geldim. Doldurabiliriz.
Tamam, gidiyorum. İşte geldim. Çimentonun üzerine tahtaları koyuyoruz. İşte oldu.
Ağaçları da dikelim. Hop. Çok güzel oldular. Bir bakalım her şey tamam mı? Vay canına. Çok iyi iş çıkarmışlar. Çok güzel olmuş burası. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Bir şey değil.
Ne demek? Çok mutlu olduk biz de.
O zaman işimiz bittiyse biz gidelim. Görüşürüz.
Görüşürüz.